Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlat.
Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Bu hafta sizi neler bekliyor? Biraz bunlara bakalım mı? Bu arada geçen haftanız nasıl geçti? Güzel miydi? Şimdi bu hafta aslında baktığımız zaman sizin için daha çok iletişim odaklı bir hafta olacağını görüyoruz. Konunuz genel olarak iletişim üzerine kurulu olacak. Belki yakın çevrenizle olan ilişkileriniz, belki zihinsel aktivitelerinizle alakalı böyle yeni keşifler bulabileceksiniz. Kendinizle alakalı, kardeşleriniz, kuzenlerinizle alakalı iletişiminizde veya kuzenler, kardeşler, komşular gibi kişilerle olan durumlarınızda belki bir değişiklik, bir hareketlilik de söz konusu olabilir. Belki yeni komşularınızla tanışabilirsiniz. Belki kuzenlerinizle daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Kardeşlerinizle ortak bir şeyler yapabilme olasılığınız var bu hafta için ve bu ortak şeyler genelde fikirler üzerine olabilir. Belki beraber fikir üretebileceğiniz bir haftaya da giriş yapıyor olabilirsiniz. Kendinizi bu yüzden de daha zinde ve aktif hissedeceksiniz. Daha çok böyle zihinsel tarafınızın yoğun olduğu, hava elementinin aslında yoğun olduğu bir süreç olacak sizin için diyebiliriz. Burada kalıcı bir benlik algısı sizin için daha fazla güçlenecek ve bununla beraber de özgüveninizi inşa edeceksiniz ve özgüveniniz de daha yükselmiş olacak. Çünkü kendini ifade etme şekliniz ve kendinizle alakalı durumlarda iletişim şekliniz daha böyle olumlu ve karşı taraf tarafından kalıcı bir etki yaratacak. Bununla beraber de yeni bir imaj oluşturma olasılığınız da var. Bu da böyle fiziksel görüntünüzle ilgili olabilme ihtimali de var. Yeni bir hobi edinebilirsiniz ve bununla beraber de kendinizi ifade etmeyi seçebilirsiniz. Belki yazarak olabilir bu hobi. Belki bir yazarlık atölyesine katılma olasılığınız da var ve bunların tüm hepsinin getirisi de size daha motive hissettiğiniz bir haftaya başlangıç süreci olacak. Bu motive hissetmekle alakalı da iletişiminiz kolaylaşacak. İletişiminizden, çevrenizde, yakın çevrenizde olan iletişimden keyif alıp daha böyle yoğun sohbetler yaptığınız, yeni planlar yaptığınız, yeni fikirler ürettiğiniz bir haftaya giriş yapacaksınız. Burada sizin için böyle birazcık sıkıntılı, daha böyle fikir ayrılıklarının olabileceği konular daha sizin göremediğiniz alanlardan gelecek ve bunlarla alakalı da belki yakın çevrenizle bilinçaltınızda olan konuların birbiriyle uyumsuzluğu sizde bu gerginliği yaşatacak ve bunları çözmek için de aslında kendinize birazcık rahat bir zaman vermeniz gerekecek. Sabırlı olmanız, dikkatli olmanız ve eğer böyle bir kendinizi gergin hissediyorsanız daha içinizdeki o sesin karmaşıklığına kapılmadan önce bir içinizi sakinleştirmeniz gerekecek. Bununla beraber de sizin için belki de aslında komşu çevrelerden, yakın çevreden yeni bir aşk ihtimali de doğabilir. Belki hiç o gözle bakmadığınız, hiç görmediğiniz veya yeni taşınan veya yakın çevrenizde olan ama fark etmediğiniz biriyle yeni bir aşka da yelken açabilirsiniz. O yüzden kalbinizin sesini dinleyerek ilerlemeniz sizin çok daha böyle olumlu ve pozitif olmanızı sağlayacak. Bununla beraber de kendinizi şanslı hissedeceksiniz ve zihinsel olarak da böyle o yoğunluk karmaşanın getirdiği şeyden kurtulup daha rahatlamış bir alana gireceksiniz. Özgüveniniz, benlik algınız güçlenecek ve iletişimde daha rahat, hani beni kimse anlamıyor tarzı bir iletişim yerine daha rahat kendinizi ifade ettiğiniz, karşınızdakini de daha rahat anladığınız bir haftaya giriş yapacaksınız. Sevgili balıklar, şans ve bolluk enerjisi sizinle aslında diyebiliriz. Keyifli sohbetler yapmak için bu hafta lütfen zaman ayırın ve yeni şeyler öğrenmeye açık olun. Farklı bakış açıları size çok farklı perspektifler getireceği için çok işinize yarayacak bu hafta için. Sezgilerinize güvenerek de ilerlemeye ihmal etmeyin. Çok keyifli ve bereketli geçmesini diliyorum bu haftanın sizin için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.